Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimin ikinci turunu kazanarak yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından atacağı ilk adımlar merakla bekleniyor. Erdoğan ve lideri olduğu AK Parti seçimler öncesi dört yüz seksen bir sayfalık bir beyanname yayınlayarak yeni dönem için hedeflerini ve vaatlerini sıralamıştı. Ekonomi, dış politika, göç ve eğitim gibi. Öncelik sırası da yavaş yavaş belli olmaya başladı. Peki bu vaatler ne? İktidar seçimden önce hangi konularda söz verdi? Sizler için özetledik. İktidarın vaatleri arasında başı çeken ekonomide öncelik cari açık sorununun ortadan kaldırılması. Aslında bu yeni bir vaat değil. iki bin on sekizde Türk lirasının değer kaybının hızlanmasından sonra duyurulan Türkiye ekonomi modelinde de cari açığın azaltılması vardı. Ancak bu tarihten sonra cari açık arttı. Bu yıl içerisinde de rekor kırdı. yüzde kırklarda olan enflasyonunsa tek haneye indirilmesi hedefleniyor. Yeni dönemde asgari ücretteki artışın enflasyonun üzerinde olması, çalışanların refah payı alması ve bu yılda Temmuz ayında bir asgari ücret artışı yapılması vaatler arasında. Diğer bir vaat ise iki bin yirmi sekize kadar yıllık yüzde beş nokta beş büyümeyle hedef sonunda gayri safi yurt içi hasılayı bir buçuk trilyon dolara, kişi başı geliri de on altı bin dolara ulaştırmak var. Erdoğan işsizliği de yüzde yedinin altına indireceğini, toplam istihdamı otuz altı milyona çıkaracağını söyledi. Ekonominin bir diğer önemli göstergesi olan ihracatın iki yüz elli dört milyar dolardan en az dört yüz milyar dolara da çıkarılması hedefleniyor. iki bin yirmi ikide elli bir milyon olan turist sayısının iki bin yirmi sekizde doksan milyona çıkarılması da vaatler arasında. Memur, işçi ve emekli maaşlarına hem bu yıl hem de önümüzdeki yıl enflasyonun üzerinde en az büyüme oranında refah payı artışı vaadinde bulunuyor. Son olarak deprem bölgesi başta olmak üzere on bin yeni akıllı ve yeşil imalathanenin yapılması da vaatler arasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adalete yönelik de önemli vaatleri oldu. Öyle ki seçim beyannamesinde geniş, katılımlı, çoğulcu ve özgürlükçü bir yeni anayasa modeli var. Bunun dışında Siyasi Partiler Kanunu, Seçim Kanunu ve Meclis İç Tüzüğü'nde de yasama reformu vaadi bulunuyor. Parti kapatmalarını zorlaştıracağını söyleyen Erdoğan, hem dava açılımını hem de dava sonucu kapatma kararı alınsa bile bunun uygulamasını Türkiye Büyük Millet Meclisi iznine bağlayacaklarını belirtiyor. Erdoğan, kişi özgürlüklerini önceleyeceklerini, tutuklama ve gözaltı gibi uygulamaları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına uygun hale getireceklerini söylüyor. Öte yandan son yıllarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala gibi davalardaki kararlar Türkiye'de uygulanmamıştı. Dış politikada atılacak adımlara baktığımızda ise Suriye ile normalleşme sürecine devam edeceği ifade ediliyor.
Avrupa Birliği'ne tam üye olmak için adımlar atılacağı da ekleniyor. Ancak Türkiye'nin Avrupa Birliği ile üyelik süreci dondurulmuş durumda. Bunun gerçekleşmesi için Avrupa Birliği'nin bu dondurulmuş başlıkları yeniden canlandırma kararı alması gerekiyor. Seçimlere damga vuran sığınmacılar konusunda da Erdoğan'ın bazı vaatleri var. Bunlardan en önemlisi ülkedeki sığınmacıların gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüşünü arttırma sözü. Bunun yanı sıra düzensiz göçün sıfıra indirilmesi de hedefler arasında. Erdoğan bunun için göçü kaynağında engelleme politikası izleyeceklerini söylüyor. Seçim döneminde sıkça dile getirilen diğer bir konu da ailenin korunması ve L G B T söylemleriydi. Seçim beyannamesinde aile korumak adında anayasal değişiklikler yapılacağı yazıyor. Başta çocuklar olmak üzere ailelerimizi tehdit eden her türlü zararlı eğilimi koruyacağız söylemiyle ifade edilen bu değişiklik talebi seçim döneminde sıklıkla tekrarlanan L G B T karşıtı açıklamaların bir yansıması. Öte yandan Cumhur İttifakı üyelerinden Refah Partisi de aile bütünlüğünü bozucu hükümlerin ayıklanması, sapkınlıkların önlenmesi, toplumsal cinsiyet eşitliğine ilişkin düzenlemelerden vazgeçilmesi ve zinanın suç sayılması gibi taleplerde bulunmuştu. Erdoğan'ın gençlere yönelik vaatlerinin başındaysa yüksek öğrenimdeki gençlere bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlamak ve aylık on gigabayt ücretsiz internet vermek var. Genç işsizliği azaltacaklarını söyleyen Erdoğan, üniversiteli gençlere verilecek gençlik kartıyla tiyatro ve sinemalara ücretsiz veya indirimli giriş sağlayacaklarını söylüyor. Bir diğer vaatte otuz bin genç yeteneği stratejik önemi haiz olan spesifik yirmi alanda küresel arenada boy gösterebilecek nitelikte uzman olarak yetiştirmek. Eğitim alanındaysa yıllık doktora mezununu yirmi beş bine çıkarmayı, dünyada ilk beş yüz üniversite arasına Türkiye'den on üniversitenin girmesini, üç beş yaş grubunun okul öncesi eğitime katılımını yüzde doksana çıkaracaklarını, devlet okullarında ücretsiz öğle yemeği desteğini yaygınlaştıracaklarını ekliyor. Son olarak Türkiye'yi yaşanması muhtemel tüm afetlere karşı hazırlıklı hale getirmeyi hedefleyen Erdoğan, İçişleri Bakanlığı'na bağlı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın yetki ve sorumluluğunun da artırılacağını söylüyor. altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından tahrip olan yerlerin hızla inşa edilmesi, çoğunluğu bir yıl içinde olmak üzere altı yüz elli bin konut yapılması da vaatler arasında.